Hepinize tekrar merhaba. Biz şimdi oğluşumla kahvaltı yapıyoruz. Size güzel kupamı da göstereyim. Çayım hazır, kahvaltı tabağım hazır. Günaydın kızım.
Günaydın.
Ay uykulu, mağrur, güzel kızım. Kahvaltımızı yaptık. Eşim de Rüzgarımı da aldı, okula götürdü. Ben de fırsattan istifade hemen maydanozları ayıkladım, suya bastım. Ondan sonra bamyaları da suya bastım ama bamyaları temizledikten sonra ayıklayacağım. Bamya ayıklamayı hiç sevmiyorum ya. Vallahi o sümüksü yapısı ellerime bulaştığı için ya sevmiyorum, bilmiyorum ya. Eşim et almış, et ve kıyma. Onları ayıracağım. Biraz da kıymanın içine koyacağım. Az biraz da olsa yiyeyim bari, vitamindir sonuçta. Bamya çok yararlı diyorlar çünkü. Şimdi bunlar böyle hazırda beklesin. Çamaşır makinesini çalıştırdım. Tabii ki de çamaşır yıkıyorum ve ayrıca bulaşık makinem de çalışıyor. Çok şükür. Şimdi bir kahve içeceğim. Ondan sonra da yemeklere girişeceğim. Çünkü gece tuvalet ve lavaboyu sildiğim için işim yok. Süpürge tutacağım bir tek. Gün ışığıyla göstereyim diyorum ama yani aynı görünüyor çünkü penceresi çok küçük. Tabii ki çamaşır makinem çalışıyor. Söyledim, bakın lavaboma ışıl ışıl her yer. Salonuma geçeyim, afiyetle kahvemi içeyim, ondan sonra da yemeklerime girişeyim. Çamaşırlarımı katlarım, makineyi boşaltırım. Evi süpürürüm bir de. Ay bunu taşıyamadım tek elimle. Oh, çok doldurdum yine. Nasıl götüreceğim salona? Mavi makaronumuzu da alalım. <laughs> Dün pembelendik akşam, bugün de mavilenelim. Mavişim, mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim. Seninle yenilendim diyoruz ve turkuazmış bu renk. Çok güzel. Evet, kalan makaronlarımızı da şöyle koyalım. Makaron dedikçe de aklıma bir şarkı vardı ya. <laughs> O geliyor. <laughs> Hadi şimdi afiyet olsun cano. Kahvemi içtim. Instagram'a fotoğraf atıyordum. Şirince'ye gittik de biz. Onun videosu da gelecek. Birkaç video sonrasında. Kargocu geldi şimdi. Kargom gelmiş. Bir çanta almıştık. Onu açalım sizinle hemen.
Dün değil, evveli gün sipariş vermiştik. Bayağı hızlı geldi. Aa, çok güzel. Ama karanlık kalıyordu. İçindekileri çıkaralım. Geniş bir çanta. Bayağı bir şeyimi içine alır. Sapı da ideal. Zaten ben çok uzun saplı çanta kullanamıyorum. Omzumdan <laughs> kayıyor. Omuzlarım geniş olduğu halde. Ay çok güzel bu. Bayıldım duruşuna. Şurada bir şey mi var? Bu ne? Ay şurada bir şey var. Parmağımın ucunda tam. O ne ki? İnşallah çıkar. Ojelerimi de çıkarayım ben. O ne öyle? Ah çıktı. Güzel. Güzel. Şöyle bir tırnağımla pıtlattım ve gitti. Çıt çıt da şuradan şöyle geçirelim. Güzel. Beğendim. Bir eğikliği yok. Dikişleri güzel. Ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Böyle dikişlerine çok dikkat ederim diye. Dikişlerine bakar mısınız? Muazzam. Çok güzel. Ya havalar biraz soğusa kürküm falan var. Biliyorsunuz ben tekrardan Kurtlar Vadisi'ne başladım. Hani yeni izliyormuşum gibi oluyor. Çünkü 14 yaşındayken yayınlandığı için Kurtlar Vadisi'ni çok hatırlamıyorum. İzliyorum, izliyorum. Meral'in bir ceketini gördüm. Allah Allah dedim, ben bu ceketi bir yerden tanıyorum. Benim kürkün aynısı. Şu an o sahanlıktaki gardıropta ve hangi poşette olduğunu bilmiyorum. Eğer aklıma gelirse kışlıkları çıkardığımda size tekrar bahsederim. Gerçekten o kürkümün öyle popüler olduğunu bilmiyordum. Ama onun üstüne görünce sevinmedim de değil açıkçası. Ha dedim, benim kürküm bu, aynısını giymiş. Ve bu çantayla o kürkün çok güzel uyacağını düşünüyorum. Bakalım havalar çok soğuk olursa giyeriz. Çantayla da kombinleriz. Bamyaları ayıkladım. Güzelmiş bamyalar. Ufak ve yumuşak. Bu kırmızı soğanları almıştım. Almıştık ya. <gasps> Oh, efsane acı çıktı bunlar. Mahvoluyorum her doğradığımda var ya, o kadar acılar ki. Şimdi soğan ve domates rendelemem gerektiği için dolma da yapacağım ya, dedim ki robota atayım. Küçük küçük olsun onlar. Gözlerimi sildim. O kadar acı ki. Oh, mahvoldum ya. Daha mercimek çorbasına da doğrayacağım ondan. Birazı dolma için, birazı da yemek için, bamya yemeği için. Mercimek çorbasına katacağımı, yani iki tane minnoş ayırdım. Onları zaten büyük büyük doğrayacağım. Bamyamızı tenceremize alacağız şimdi.
Bugün de karanlık biraz hava. Şöyle davlumbazımın ışığını açayım. Tencereme hemen zeytinyağı alayım. Bir tane de büyük domates doğrayacağım. Şöyle hop. Tamam yeter. Bu da dolmaya kalsın. <laughs> Çünkü zeytinyağı yok. Bitti. Ağlamak istiyorum. Soğandan hemen şöyle. Biraz daha alayım. Altını çok kısık açtım. Soğanlar birazcık kavrulsun. Kıyma ekleyeceğim. Şunun da tatlılığına bakar mısınız ya? Hemen bunun kabuğunu soyup bunu da rendeleyeyim, aradan çıksın. Soğanlar cızırdamaya başladı. Domates soydum. İçine attım. Dolma için olan soğanları da leğene aldım. Evet, domatesin <laughs> cılkını çıkardık. Şimdi ben hemen tencereye kıyma atayım biraz. Yani bu etleri de aslında ayırıp buzluğa atmam gerekiyor ama şu an şuradan hemen az biraz kıyma alacağım. Dün et yok demiştim. Akşam eşime de söyledim, dedim et al biraz. Evde hiç et yok. Karnıyarık da yapacağım bu kıymanın birazıyla. Şuradan şöyle 3 kaşık kadar alayım. Alalım. Kıyma az çünkü fazla da kıyma boğmasın. 2 kaşık kıyma atayım içine. Ay, çamaşır makinesi bitti. Onu hemen kurutmaya alayım çamaşırları. Kıyma burada kavrulsun. Şunları dolaba kaldırayım tekrardan. Sonra çamaşırları alıp kurutmaya. Ay, bulaşık makinesi ödümü patlattı ya. Poşeti de artık kullanmam. Onu da çöpe atayım. Sen niye bulaştın ki buraya? Onu da aldıralım. Tamamdır. Ben gidiyor oraya. Çamaşırlarımı kurutmaya atıyor oraya. Perde ne var ne yok. İçine almış. Hop. Gel buraya perde. Ne yapıyorsun?
Perdeyi bıraktım. Salona ve geldim. Bu tişörtümü kurutmaya atmıyorum. Yani aslında kumaşına hiçbir şey olmaz gibi duruyor ama ben atmıyorum yine de. Bunu da atmıyorum. Böyle bazı pamuklu tişörtler çekebiliyor çünkü. Kuzumun üniformasını da atmıyorum. Şöyle. At, at, at. Bunu da atmayacağım. Bunu da atmayacağım. Ben çamaşır makinesinin kapağını tam kapatmıyorum. Çünkü bunu böyle kapattığım zaman koku yapabiliyor. O yüzden böyle hafif açık bırakıyorum. Kurutma makinemi de çalıştırıp şimdi çamaşırlar kurusun. Bunları da askılayayım. Salonda bir yerlere <laughs> kuruması için bırakayım. Ay sizi ben banyoda unutmuşum. Kusura bakmayın. Oo, çok güzel bir koku. Acıktım galiba. Of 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 of. Efsane kokmuş burası. Orada yumuşatıcı kokusundan bu kokuyu duymadım. Ay çok güzel. Şimdi arkadaşlar kıymamız birazcık daha kavrulsun. Çünkü bamyalar dediğim gibi çok güzel. Birkaç tane sert dikenli çıktı. O yüzden bamyalar yarım saate olur diye düşünüyorum. Kıyma biraz daha kavrulsun. Ben de o sırada domates sosunu alayım buradan. Şunu şöyle boşaltayım tencereye. Rendelenmiş domatesi de aldım tencerenin içine. Şimdi bunlar böyle biraz daha kavrulacak. Ondan sonra salça ekleyeceğim. Bir kaşık, bir tatlı kaşığı kadar. Çok güzel. Bir tane de limonun suyunu sıkacağım. Onlar böyle biraz sıcak suyla fokurdayacak. Sonra bamyaları da içine atacağım ve efsane bir yemeğimiz olacak.
Salçasını da kavuralım. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle karıştıracağım. Hem salçamız biraz içinde ezilsin. Kıymayla falan karışsın iyice. Ondan sonra sıcak suyunu ekleyeceğim. Limon suyunu ekleyeceğim. Bamyalarını ekleyeceğim. Ve fazla karıştırmadan yemeğimi pişmeye bırakacağım. Mercimekleri de yıkadım. Tencereye aldım. Şimdi onların üstüne 2 tane soğan var. Onları soyup <laughs> soyacağım ve içine ekleyeceğim. Sarımsak koyacağım. Havuç koyacağım. Bir de tavuk suyu var dünden kalan. Dün haşlamıştım bunu. Böylece dolaba kaldırdım. Bamya için su da ısıttım. Ve mutfağımı maşallah yine karman çorman dağıtmayı başardım. Toplarız, olsun, önemli değil. Şimdi salçayla şunu kavuralım hemen biraz daha. Ben limon sıkmadım. Hemen bir de limon sıkayım. Limon, limon, limon. Gel bakalım limon, limon, limon. Şuradan şöyle büyükçe bir limon. Tamamdır. Şimdi hemen şu limonu bir sıkalım. Ay korkuyorum makineye bir şey olacak diye. Of. Ay efsane sert bir limon. Kamerayı da düzeltmemişim. Aferin bana. Yeter yeter yeter. Gelin bakalım bamyoşlar. Bamyalar nerede? Bamyaları bir iki çevirmem gerek ama şöyle narin narin çevireyim onları. Vallahi güzel oldu ya. Belki ben de yerim şöyle 5-6 tane bamya. Üstüne kadar suyunu ekledim. Eğer çekerse biraz daha eklerim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Tuzunu da ekleyeyim içine. Biraz daha karıştırıyorum. Kıymalı bamyayı.
Şu da patlıcan gibi olmuş aynı. <laughs> Patlıcana benziyor. Tamamdır. Kapağını bulalım. Evet, şimdi <laughs> onun kapağı buradaydı. Limonu şununla sıksaydım keşke. Çok zorladı beni o. Bamya yemeğimiz pişsin. Şimdi hemen mercimeği de ocağa alayım. Saat 5'e çeyrek var çünkü 6 gibi Rüzgarım okuldan çıkacak. Hemen havucu soyayım. Ay, mutfağın halini görseniz var ya. <laughs> Of. Ben bir de çok dağınık çalışıyorum ya. Niye bilmiyorum. Her yeri dağıtıyorum. Bunu nasıl becerdiğimi bilmiyorum ama dağılıyor. Yapacak bir şeyim yok. Sonra topluyorum. Havuç da o kadar taze ve güzel ki çok güzel koktu ya. Yemin ediyorum var ya, dünyanın en acı soğanı olabilir. Gerçekten. İnanılmaz bir koku. Biraz neyse artık. Soğan için kendimi zor tutuyorum. Dün şimdi işte söyleseydim patates soğan çok kalmadı. Evet. Hemen tencereye. Bamyanın altını da kısmıştım. Şimdi biraz fokurdasın o. Açayım altını da kavrulsun bari. Çok az da çorbaya salça ekleyeceğim. Oh be. Şöyle siz biraz kavrulun. Size sonra salça ekleyeceğim. Tavuk suyu ve çeşme suyu da bu sen çok fokurduyorsun. Dur bakayım bunda şimdi yanacak mı? Heh, bak şimdi yandı. Bu çakmak da anormalin anormali yani. Gerçekten var ya. Seni şöyle alalım da sen çok fokurduyorsun büyük gözde. Mercimek çorbası. Oy <laughs> bir tane mercimek nereye gitti? Mercimek çorbası ve kıymalı bamya. Şimdi hemen arkadaşlar dolmanın içini de hazırlayayım. Onu da ocağa alayım. Dönüyorum size hemen. 1-2 saniye sonra ocakta 3 yemek. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Dolmalar hazır. Bamya pişmek üzere. Çorba da kaynadı. Size çorbamı göstereyim. Bakın ne kadar güzel bir renge sahip oldu ya. İnanılır gibi bir renk değil bu. Çok güzel. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum.
Efsane bir şey oldu. Bamya kaynıyor. Kapağını açmıyorum birazdan ama kapatacağım onu. Bir 5 dakika daha kaynasın. Dolmalar da hazır. Doldurdum güzelce içlerini. Ona tencere bulamadım. Makineden aldım. İyi ki yıkamışım. Kapatalım. Evet, rızıklarımız bunlar. Akşam rızıklarımız. <laughs> Şimdi ben bulaşık makinesini boşaltacağım. Yıkandı çünkü. İşim bitti sayılır ama bu mutfak var. Toplayacağım. Bu kalan harcı da plastik kaba koyup buzluğa atacağım. Çöpüm. Şurada maydanozlar var. Artık bunlar da güzelce temizlenmiştir. Onları da sudan çıkarayım. Rokaları koyayım. Çünkü ben mercimek çorbasının yanına rokayı çok yakıştırıyorum. Onu böyle bir de limon sıkıyorum. Efsane oluyor. Tekrardan göstereyim. Dediğim gibi makinemi de toplayayım. Artık kapatayım da hızlı hızlı işlerimi bitireyim. Dolmalar pişti. Azıcık da diplerini yaktım. Akşam oldu. Biraz daha <laughs> yorgunluğum gitti. Vallahi dinlendim. Mutfağı da toplamadım. Yani hiçbir şey yapmadım çünkü yoruldum. Dedim dinleneceğim. Eşim gelecek birazdan. Kıymalı bamyama. Çok güzel görünmüyor mu? Hiç dağılma yok. Çok güzel pişti. Bamyayı ısıtmayacağım. Yani hani çok sıcak olmasına gerek yok. Çorbam da çok güzel oldu. Şimdi bunu blenderdan geçireceğim ve hazır olacak. Evet, yemeklerimiz bu şekilde hazır. Ben de artık videomu burada kapatayım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.